Silahçıya doğru silahçıya. Doğru silahçıya. Doğru silahçıya. Alacağım abi bak alacağım. Hatta buradan bile başlayabiliriz almaya. Buradan bile <laughs> başlayabiliriz almaya. Oğlum bak adam akıllı A K ver lan. A K ver.
I got everything a real patriot could want.
Micro S M G. Tek dokuz ver şimdilik.
Best not to mention where you got that, okay? The choice of the professional. Perfect for killing, pure and simple.
Zırh ver. Bir tane bomba ver.
Wise choice, sir, wise choice.
Bir de pistol.
I didn't sell you this, right?
Hadi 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 görüşürüz. Hadi görüşürüz. Hadi görüşürüz. Haydi haydi haydi.
See you again soon.
İbneler niye burada? Sana demedim. Üstüne alındı. Vay ibne vay. İbneyi gördünüz mü arkadaşlar? İb, ibneymiş. Oğlum ne oluyor lan? Sen de mi ibnesin? Ne yapıyorsun lan ibneler? Ha? Abi şu polis karışmasın ya. Şu polis karışmasın. İçine sıçıyor ya. Polis karışmasın abi. Bunu sen istedin adamım. Lan ne oluyor oğlum? Tekerlek yedik kafamıza. Ben bir cam basayım abi. Seç can ver. Seç can ver seç.
Guns and ammo, all top quality.
Seç can ver.
Have fun.
Haydi görüşürüz. Burada yemek otomatı var mı la?
The wars are coming, you hear?
Sen ne yiyip sıçıyorsun? Nereye sıçıyorsun lan?
Can nerede? Can nerede? Can nerede? Zanteres Can.
Ain't that a surprise? I got a gun.
Zanteres Can. Oha. Ay, ebenin, ebenin düşmanı kanka. Ebenin düşmanı.
Now don't be an idiot.
Hey! Sakın sakın sakın. Ananı avradınız.
I got your back. I'm dumping on this punk.
Abi çıldırttı çıldırttı ya. Çıldırttı ya. Çıldırttı ya. Çıldırttı ya.
You want to steal a taxi?
Ben bir daha yapacağım abi. Çıldırttı çıldırttı. Bu kadar yeteneksiz olma, olmaması gerekiyor bunu. Ben normalde alıyordum. Bu yeteneksiz yüzünden alamıyoruz.
Wait,
Silah mermi gitmiyor ki, gerizekalının yeteneği yok ki. Sıkıp öğreniyor. Bütün parayı harca. Bütün parayı harca.
Ain't my business what you do with it. Works well in a crowded area.
Direkt tabanca ver abi sen. Tabanca ver. Armor. Ver abi bir tane. Versene oğlum bir tane ya.
Hope you kick some ass. The revolution is coming.
Hey, what was you saying?
Parayı çıkardık.
Give me that.
İşçi, işçi kaynıyor burada ya. Ballas, ballas yok mu? Ballası şey yaptım. Neyse.
I done smoked you for less.
Ballas aranıyor, ballas aranıyor. Taksiyle girmelik ballas aranıyor. Taksiyle girmelik ballas aranıyor. Taksiyle girmelik ballas aranıyor. Daha kaç kişi öldürelim kanka? Oğlum daha kaç kişi ezeyim öldüreyim lan?
Hey, man, raise up. Yeah, what you gonna do now, huh? It's the best you got. I need this more than you, I think. Oh, yeah, got a gun in your face, huh?
Bak. Ayak altında arazi olmayın kardeşim. Sizi de öpmeyeyim. Can nerede abi ya? Can şeyimiz yok mu ya? Şurada. Bak haritada gözükmüyor bu ibne mesela, bu ibnenin evladı.
Gonna stay cool now.
elli tane ibnenin evladı geçiyor ha. İbnenin evladı da gözükmüyor.